Herkese merhaba. Bir yazar için en ama en önemli cümlenin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Yani o tek bir cümleyle kapıları açabilir ya da sonsuza dek kapatabilirsiniz. İşte bugün her yazarın cephaneliğinde mutlaka olması gereken o sihirli cümlenin sırlarını çözeceğiz. Hadi başlayalım. İşte karşınızda o korkutucu soru. Konusu ne? O kadar basit görünüyor ki, değil mi? Ama aslında bir yazarın karşılaşabileceği en zorlu meydan okumalardan biri bu. Çünkü aylarınızı, belki de yıllarınızı verdiğiniz o koskoca dünyayı, o muhteşem hikayeyi tek bir nefeste anlatmanız bekleniyor. Peki bu işin içinden nasıl çıkacağız? İşte size özel hazırladığımız yol haritamız. Önce bir dakikalık o kritik sunumun ne demek olduğuna bakacağız. Sonra o sihirli cümleyi nasıl yazacağımızı öğreneceğiz. Mükemmel bir sunum için dört altın kuralı masaya yatıracağız. Başlık ve finalle ilgili önemli tüyolar vereceğiz ve en sonunda her şeyi yabancı testiyle sınayacağız. İlk durağımız bir dakikalık sunum. Yani tüm hayallerinizin pamuk ipliğine bağlı olduğu o an. Gözünüzde canlandırın. Henüz kimsenin tanımadığı bir yazarsınız. Bir asansördesiniz ve kapı açılıyor. İçeride hayallerinizdeki yapımcı var ve konuşmak için sadece bir dakikanız var. Aynen öyle, sadece altmış saniye. O kısacık anda yarattığınız o muhteşem karakterlerin, o akıl almaz olay örgüsünün falan hiçbir önemi yok. Çünkü eğer o yapımcıyı ilk birkaç saniyede yakalayamazsanız o güzel detayları anlatma fırsatını asla bulamayacaksınız. Oyun biter. Geldik ikinci bölüme, o çok önemli cümle. Hani demiştik ya, kapıları açan sihirli anahtar diye. İşte o anahtar bu. Peki çözüm ne? Çözüm tüm hikayenizi tek bir cümlede özetlemek. Bu, inanın bana, bir yazarın sahip olabileceği en kritik, en güçlü araç. O yüzden şimdi sizden şunu istiyorum. Bütün detayları unutun gitsin. O yan hikayeleri bir kenara bırakın, karakter analizleri, dünya kurma notları, hepsini bir anlığına rafa kaldırın. Tek bir şeye odaklanın, tüm o vizyonu, o devasa hikayeyi alıp tek ve güçlü bir cümleye sığdırmak. Ve şimdi işin nasıl yapılır kısmına, yani mutfağına giriyoruz. Mükemmel bir sunum için dört kural. Bu kurallar adeta hikayenizin D N A'sını oluşturacak. Hazır mısınız? İşte o dört altın kuralımız. bir. İçinde mutlaka bir ironi olmalı. iki. Hikayenin bütününü hissettirmeli. üç. Başlıkla tam bir uyum içinde olmalı. Ve dört. Asla ama asla finali ele vermemeli. Şimdi hepsinin derinine inelim. Birinci kural, ironi içermeli. Neden ironi bu kadar önemli? Çünkü ironi bir kanca gibidir. Beklentiyle gerçeği öyle bir çarpıştırır ki, dinleyenin zihninde anında bir kıvılcım çakar, duyguları hemen yakalar. Eğer hikayenizde tek cümleye sığacak bir ironi bulamıyorsanız, sorun belki de cümlenizde değildir. Belki de hikayenizin temel fikrinde bir zayıflık vardır. Mesela şu efsane örneğe bakın. on yedi yaşındaki Marty McFly dün gece eve otuz yıl erken geldi. Bu Geleceğe Dönüş filminin özeti. Şimdi birinin eve erken gelmesi normal değil mi? Ama otuz yıl erken gelmesi, İşte bu tüm beklentiyi yıkan, komedinin ve maceranın fitilini ateşleyen o muhteşem ironi. Peki bu sadece komedide mi işe yarar? Asla. Bakın Kuzuların Sessizliğine. Genç bir F B I ajanı kurbanlarının derisini yüzen bir katili yakalamak için hapsedilmiş bir yamyamdan yardım istemek zorunda kalır. Bir kanun adamı adaleti sağlamak için zincire vurulmuş bir canavardan akıl alıyor. İşte bu inanılmaz çelişki, ironinin her türde ne kadar güçlü bir silah olduğunu gösteriyor. Geldik ikinci kurala. Hikayenin bütününü göstermeli. İyi bir hikaye cümlesi sadece başlangıcı anlatmaz. Filmin fragmanı gibi düşünün. Size başlangıcı, ortadaki kaosu ve finaldeki potansiyeli hepsini hissettirir. Hikayenizin ne kadar büyük bir potansiyeli olduğunu tek cümlede ortaya serer. Şu harika örneğe bakalım mı? O mükemmel bir kadın. Ta ki bir kadeh içene kadar. Bu cümle Kör Randevu filmine ait ve kuralımızı o kadar güzel anlatıyor ki. Bakın bir başlangıç var, mükemmel kadını bulduğunu sanan bir adam. Bir çatışma var, kadının içince bambaşka birine dönüşmesi ve hikayenin nereye gideceği belli, komik felaketler silsilesi. Her şey o iki kısa cümlede gizli. Sıradaki durağımız ise fikrinizi mükemmel bir şekilde paketlemek. Son iki kuralımız cümlenin kendisinden çok yarattığı etki ve sunumun bütünlüğüyle ilgili. Üçüncü kural. Başlığınızla uyumlu olmalı. Başlık ve hikaye cümleniz bir takım gibi çalışmalı, birbirini tamamlamalı ve güçlendirmeli. Bu ikisi bir araya geldiğinde karşınızdaki yapımcıya ya da yayıncıya yatırım yapması için net ve karşı konulmaz bir neden sunmalı. İşte bu iş tutar dedirtmeli. Gelin kaynağımızın kendi yayınlanmış kitaplarından iki canlı örneğe bakalım. Bakın yedinci halka başlığı farklı çağlarda birbirini arayan baba ve oğul fikriyle birleşince nasıl da gizemli ve destansı bir macera vaat ediyor. Ya da kayıp çağ başlığı, bilinmeyen bir gezegende hayatta kalma mücadelesi cümlesiyle birleşince anında bir bilim kurgu gerilimi havası yaratıyor. Gördünüz mü? Başlık ve cümle el ele verip fikri satıyor. Ve geldik dördüncü kurala. Asla ama asla finali ele vermemeli. Unutmayın, sizin asıl amacınız merak uyandırmak. Dinleyenin gözlerinin parlamasını ve ee sonra ne oldu diye sormasını sağlamak. Onlara hikayenin sonunu değil, hikayenin vaadini satıyorsunuz. Peki, o mükemmel cümleyi yazdınız, kurallara uydunuz, her şey bitti mi? Tabii ki hayır. Şimdi en kritik, en dürüst aşamaya geldik. Yabancı testi. Daha hikayeyi yazmaya başlamadan önce yapmanız gereken son bir şey var. Bakın, arkadaşlarımız bizi sever. Kalbimiz kırılmasın diye, "Aa harika bir fikirmiş" gibi cesaret verici yalanlar söyleyebilirler. Ama yabancıların böyle bir derdi yoktur. Onlar size en dürüst, en ham, en filtresiz tepkiyi verirler. İşte bizim ihtiyacımız olan da tam olarak bu. Ve şunu aklınızdan asla çıkarmayın. Hikaye fikrinize karşılık bir yabancının boş bakışları kadar öğretici çok az şey vardır.
O ilgisizlik, o boş bakış var ya, işte o sizin alabileceğiniz en değerli geri bildirim. Size tek bir şey söyler. Bu fikir henüz olmamış. Geri dön ve üzerinde biraz daha çalış. Hadi şöyle hızlıca bir toparlayalım. Unutmamanız gerekenler şunlar. O tek cümle sizin anahtarınız. İçine mutlaka ironi katın. Hikayenin bütününü hissettirin. Başlığınızla mükemmel bir uyum yakalayın. Asla finali söylemeyin ve en önemlisi fikrinizi mutlaka ama mutlaka yabancılar üzerinde test edin. Ve şimdi top sizde. Sizin hikayeniz o sihirli tek cümleye sığıyor mu? Bu kuralları uygulayıp kendi kapılarınızı açmaya hazır mısınız?